Evet herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alican ve bu güzel arkadaşlar Mousebusters oynayacağız. Yaklaşık 2-3 hafta önce çıkmış bir oyun kendisi. Piksel bir oyun görüyorsunuz. Çok hoş bir oyun gözüküyor. Oyun gibi gözüküyor kendisi. Bilmiyorum. Karakterimiz fare oldu. <laughs> Ben yanlışlıkla biraz daha oynadım. Birazcık oynamıştım. Ondan sonra biraz daha oynadım yanlışlıkla. Fare olduk. Şurada gördüğünüz üzere fareye dönüştük. Bundan öncekini şey yapayım. Söyleyeyim. Bundan fare olmadan önceki şeyleri söyleyeyim. Biz bu otele girdik. Otel mi artık ne bilmiyorum da. Bu eve girdik. Ondan sonra şurada fare gördük. Şu kısımda. Yani duvarın yanında. Ha, şu an o farenin olduğu yerde. <laughs> Ne oluyor lan, buraya gel kardeşim diye. <laughs> O fareyi besledik. Sonra o duvarın içine gitti. Biz uyuduk. Sonra fareye dönüştük. Çok tuhaf. Merhaba. <laughs> Beni takip et. Ben niye fare oldum ya? Burada duvarda minik bir delik var. Belki de küçük bedenle içinden geçebilirim. Bu küçük bedenle. Deliğin diğer tarafından mırıldamalar duyabiliyorum. Farece anlıyoruz artık. Delikten içeri girmek ister misin? Yes. Neden girmeyeyim ki? Yani yapacağım bir şey yok zaten. Bu ne lan? <laughs> Mousebusters. Oğlum burada ne oluyor? O iki ayak üstünde yürümeye başlamışız. Hayırlı olsun. Burada bilgisayar var. Şuna. Selamlar, kimsiniz siz? Kodcu musun? Ne yapıyorsun? Kod mu yazıyorsun sen? Hoş geldin kardeşim. Bu bizim ikinci kez birbirimizle tanışmamız. Evet, biz ilk başta onu beslemiştik. Şimdi yazılımcı olmuş. Az önce fare konuştu. İkinci kez mi? Tanışıyor muyuz? Ya öyle şey, daha deminki tepkiyi vermek biraz saçma olurdu diye düşündüm. O yüzden tanışmış. Ha, evet. Dün bana kurabiye verdin değil mi? Evet. Bir genç ile için gerçekten naziksin ha. Evet. Ama taşındıktan sonra komşularını selamlayacak kadar da nazik değilsin. Ne hazin. Bu arada evet. Buraya geldiğimiz zaman şey yapmamıştık. Selamlamamıştık. Sessiz olacak mısın biraz önce? Biraz sakinleşir misin? Ama sen bir faresin. Biz aynıyız. We are the same creature. Gerçi şaşırdığın için seni suçlayamam. Sonuçta her şey çok hızlı gelişti. Her neyse. Bana şey diyebilirsin. What the fuck? Ne patron lan? Evet. Aslında bunca zamandır senin gibi birini bekliyordum. Seni ilk çırağım yapacağım. Bunun için minnettar ol. Ama neden olayım? Bunu söylemek benim için biraz zor. Ama normale dönmek istiyorsun değil mi? Tekrar insan olabilirsin. Tabii eğer verdiğim bütün görevleri tamamlarsan. Ama sanırım hazırlamak için biraz zamana ihtiyacın var değil mi? Hazırlanmak için ha. Bunu anlarım evet. Hazır olduğunda bana haber ver. Beni korkutuyorsun. Kıyafet bile giymiyoruz. Lanet olsun. Bu ne? Acaba bunun üzerine ne karalanmış? Bakalım ne karalanmış? Acaba bunun üzerine ne karalanmış? Göremiyoruz ki.
Acaba bunun üzerine ne karalanmış? Bakamıyorum. Yine oraya gittik. Şurada ne yapıyoruz burada? Bu bir yatak gibi görünüyor. Hadi canım. Oha. Gerçekten mi? Yer yatağı. Bu arada biz orada ünlem işareti gibi duruyor. Adam da hiç sallamıyor. Kapıyı açmaya çalışıyoruz. Ne yapıyorsun lan orada falan diye şey yapmıyor. Bu ne? Yapabileceğim bir şey yok gibi duruyor şu an. Ama buraya basmamı istiyor. Acaba bunun üzerine ne karalanmış? Acaba bunun üzerine <laughs> şey yapamıyoruz ki. Allah Allah. Şuraya bir yere gidemez miyiz? Sonunda görevler başlamaya hazır gibi duruyorsun. Ne yapmalıyım? Pekey ne lan? Haydi işe koyulalım öyleyse. Adamlar ne biçim şey havaya girdi şimdi ya. Taşınmadan önce bunu zaten duymuşsundur. Apartmanla ilgili söylentiler var. Evet, fare hayaletleri var galiba. Karanlık bir geçmiş hakkında. Ve o söylentiler doğru. Ne demek istiyorsun? Evet, hayalet fareler var. Harika değil mi? Bu apartman lanetli. Hayaletler bu sana dolmuş. Ne hayaleti lan? Evet, onların varlığı apartman sakinleri duygularını etkiliyor. Ama onlar farkında değil. Sonuçta insanlar normalde hayaletleri göremezler. Doğru. Biz fareyiz, görebiliriz. Üçüncü gözümüz açık. <laughs> Tövbe tövbe. Burayı onlardan kurtarmak bizim işimiz. Bu mümkün mü? Tekrar insan olur musun? Tabii eğer verdiğim bütün görev... Lan aynı şey diyorsun. Diğer bir deyişle onun için çok çalıştığın sürece istediğin her şeyi elde edebilirsin. Kimin için? Senin için mi? Evet. Onu hallettim. Bugün için çok uzun zamandır hazırlanıyordum. Adam bilgisayar kurmuş, tabii hazırlanıyor. Şuna böyle. Oo. Harika bu sana <laughs> oydu. Sen niye kıyafet giymiyorsun? Sen niye çıplaksın? Bu ne için? Tabii ki de bir üniforma. Ne için dedik lan? Uygun giyinmek sana profesyonel hissettirir. O kablosuz alette görev sırasında istediğin zaman benimle konuşabilirsin. Oğlum biz ve kendimize The Mousebusters diyeceğiz. The Mousebusters. Evet, biz The Mousebusters. Bütün kötü hayaletleri yenecek olan kahraman fareler. Oğlum <laughs> tamam, bir soru mu var? Hayaletleri yenmek demek. Sana fareleri yok edecekmişiz gibi de geldi. Ne? What? Sen küçük detaylara takılan bir tipsin ha. Her neyse, önemli olan kulağa havalı geliyor. O yüzden Mousebusters kalsın, anlaştık mı? Önemli konularda konuşmayalım. <clears throat> Ana görevimize dönecek olursak haydi hayaletleri yok edelim. Şimdi dışarı çık ve talimatlarımı takip et. Sen iblis. Bana nasıl görev yaptırırsın? <laughs> Oğlum küçücüğüz. O da 101'den hayalet enerjisi geliyor. 101 neresi lan? Sol koridorun sonunda 0 odadan başla. Odadan başla. Abi küçücüğüz. What the fuck? <laughs> Odada bir hayalet sinyali var. Bu arada her kiracıya bir profil oluşturdum. Yardımcı olur mu bilmem ama umarım olur. Neymiş? Aha. 20'lerinde bir kadın. Son modayı takip etmeyi seviyor. Modaya özellikle takıntılı gibi görünüyor. Neden? Farelerden korkuyor büyük ihtimal. Bakkala giderken bile makyaj yaptığım tiplerden o. What the fuck? Why? Modada hayalet avına başla. Henüz değil. Başlayalım hadi. Niye tereddüt edelim ki? Direkt başlayalım işte. Merhabalar, merhabalar. Excuse me, I'm mouse. Alışılmadık bir şey gördün mü? Hayır. Bakayım. Yani yok yani şu an yok. Görünüşe göre şu an ortada hiç hayalet yok. Hayaletler her zaman fark edilmiyor. Hayaletleri aramalısın. Biz nasıl göreceğiz lan? Fareyiz oğlum biz. Haydi odayı inceleyelim. Okey o zaman. Kaç dakika olmuş? 7 dakika. O zaman güzel. Hala zamanımız var. Kadın da bizi görmüyor ha var ya. Bu sadece sıradan bir yatak. Normal bir yatak ama bununla bir şey yapamayız. Tamam. Geç. Bu ne? Çekmecenin içine baktım, bir şey bulamadım. Lan kadın hiç duymuyor ha. Hey kardeşim, hayaletin izini sürmek önemli. Bunu biliyorum ama bir hanımın odasını ararken suçlu hissetmiyor musun? Kardeşim! İnsan olmak istiyorum. O yüzden. Hayat bulmalı ve o kız için ondan kurtulmalıyız. Okey. Doğru olanı yaptın. Sadece yetişkin bir adamın <laughs> bir hanımefendi odasını araması tuhaf görünüyor. Ben fareyim. Tamam abicim. Aa, bu ne lan? Bu ne? Fare parası bulmuş gibi görünüyorsun. Fare parası mı? Bir şeyi kontrol ettiğinde bir fare parası bulabilirsin. Nasıl kullanılır daha sonra anlatırım. Şimdi hayalet avına odaklanalım. Burada ne var? Bir kıyafet ve aksesuar düzenli. Gerçekten kıyafet almayı seviyor olmalı değil mi? Kardeşim bunu niye söylüyorsun bana? <laughs> Duymayı isteyeceğim şey söyle. Ne ayna var? Kocaman bir ayna. Aynaya baktım ve süslü bir küçük fare gördüm. Ya aman Allah'ım. Ne büyük bir ayna. Bizim için tabii. Gerçi her zaman şık ve bakımlı olmayı seviyor gibi duruyor. Sadece bir ayna. Düşünce iyi bir seçenekti. Uzun zaman önce insanlar aynaların hayaletler ve ruhlarla gizemli bir çeşit bağı olduğuna inanırdı. Özellikle birbirine bakan iki ayna olduğunda. What the fuck? Ama burada iki ayna yok. O yüzden bence burada hayalet yok. O zaman niye şey dedin? Orada hayalet olmalı dedin ya. Kiracı harekete geçmek üzere. Nereye saklanacağım abi? Oraya mı? What the fuck? Son zamanlarda biri beni izliyormuş gibi hissediyorum. No! Nobody's watching you. Shut up. Huzursuz hissediyorum. Belki de sadece stres yaptım. Televizyonu mu kapattı lan? Evet. Homeno. Fare kokusu alıyorum. <laughs> Falan şimdi. Duvarda bir delik mi var? Umarım yoktur. Ne? Var galiba.
Ama evdeyken bile iyi görünmeye dikkat ederim. Utanmak için bir sebebim yok. What? Hayır hayır, o kadar değil. Ne oluyor lan şu an? What the fuck is this? Belki sadece biraz yorgunum. Şimdi çığlık atacak falan. Hayatın yerini bulmuşsun gibi duruyor. Lan sen nereden görüyorsun? Şimdi de ondan kolayca kurtulabilirsin. Nasıl kurtulacağım? Ama kiracı yolu kapatıyor. Ondan uzaklaşmamız lazım. Hadi dikkatini dağılacak bir şey bulalım. Beni göremiyor tabii ki. Aa, TV ha. Fena değil. TV'ler bugünlerde çok garip. Açma tuşunu bulamıyorum bile. Çünkü bilirsin ya, eskiler çok basitti. Sadece kanal değiştirmek için büyük ağır düğmelerin arasına geçiş yapardım. Tamam kardeşim, hadi uzatma. Burada bir yerde kumanda var. Hadi arayalım. Şu kumanda değil mi lan? Evet. Basacağım. Come on hadi. Come on. Oh. Televizyon kendiliğinden mi açıldı? Aman Allah'ım. Pastel sezon. Oha ya, sen direkt izleyeceksin değil mi şimdi bunu? Salak ya. What the fuck? Bu kadın gerizekalı galiba. Direktmen televizyon aa modaymış ya. Açık kalsın. Hiç otomatik açıldığını bile şey yapmıyorum, sorgulamıyorum. Harika, pencereden uzaklaştı. Tamam, hadi öldürelim onu. Şine! Şuna bak, ne kadar garip görünen bir hayatı var orada. Hiç sorun değil, sen öldüremez sonuçta. <laughs> Sadece sakinliği mi hedef alıyor odanın? What the fuck? Gizli silahını kullanma zamanı geldi. Bitir işini. Ne var lan gizli silah olarak? Bu ne lan? Nasıl yapacağını hatırlıyor musun? Hatırlamak mı? Silahını tut ve merminin gitmesini istediğin yere dokun. Ho. Mukatta kırınıka. Kono dioni chikası kırıka. Tabi biraz Japoncamız olmadığı için. Yok oldu. Tek yedi lan. What the fuck? Bu kadar güçsüz müydü bu? Harika. Hayaleti yok ettin. Şimdi kölem olarak işine <laughs> devam et. Evet, çok kolaymış. İnsan olmak bu kadar kolay mı lan? Get. Bu ne abi? Ne aldık şimdi biz daha demin? Aşağıdan köpek gibi reklam çakıyorlar bu arada. Bu reklamı gösterme. Reklam içeriği kaplıyor. Ne ara geldim lan buraya? Hatırlamıyorum bile. Merhaba, işimi yaptım. Para ver. <laughs> Evet, şimdi bana yemek ver. Doğru insanı seçtim biliyordum. İnsan mı? Ben fareyim lan. Hadi uyuyalım o zaman. Orada uyudum büyük ihtimal. Yatağa hiç gitmedim çünkü. What? Ne oluyor lan? Ha? Apartmanı yıkmak derken neyi kastediyorsun? Oğlum ne oluyor? Aman Allah'ım, neler oluyor?
Ama sözümü bozuyorsun. Sözümüzü bozuyorsun. Başından beri bunu düşündüğünü mü söylüyorsun? Ne kastettiğini anladığımdan emin değilim. Neyse, kovuldu. What the fuck? Benim için çalıştığın için teşekkürler. Bu oda ne la böyle küçücük? Tam ortaya koymuş bir de masasını. Tam olarak ne oluyor? Ha, rüyasında falan mı gördü? Ne yaptı onu? <gasps> Uyan kardeşim uyan falan şimdi. Hadi bilgisayar oynayalım. Hadi Minecraft oynayalım. <laughs> Bu adam gizli planlar yapıyormuş gibi hissediyorum. Biz de hala salak gibi uyuyoruz. <gasps> Fare gücü. Her şey görünüyor. Ama yine de biraz daha zaman ihtiyacım var. Tam olarak ne yapıyor la bu? <clears throat> İyon kanon falan mı yapacaksın? Ne yapacaksın? Fare bilim adamı. O reklam. Aldığım çoğu şeyde reklamlarda görüyorum ya. Bu ne böyle? Manga aldım. Telefon tutucu aldım. <laughs> Başka ne aldım lan ben? Galiba bunlar. Merhaba merhaba. Hello. Dün akşam ne yapıyordun lan? Günaydın. Sana biraz... Sen de bir zamanlar insan mıydın? Hangisini sormalıyım lan? İkisi de güzel sorular ha. İnternette mimlere bakıyor bence. O yüzden direkt ben... Evet. Biz aynıyız. Gerçi büyük ihtimalle o küçük bedenle hareket etmeye alışmadın. Çok az yiyecekle hayatta kalıyorum ve kestirme yollar için dar yerlerden gidebiliyorum. Bu bilgisayar ne yapıyorsun? Bu bilgisayarda mı? Sadece çalışıyorum. Yapacak çok şeyim var. Sen ne zıvalıyorsun? İnsanlık oğlum biz. Biraz eğlenmeye tekrar hazır mısın? Şimdi dışarı çık ve talimatlarımı takip et. Bu acaba ne zamandır fare? Böyle bir şey de var yani şimdi. Bu arada sana göstermem gereken bir şey var. Ha, odayı mı göstereceksin? Bu bilgisayar sadece senin için. Oo, bilgisayar. <laughs> Ne istiyorsun yapabilirsin. İstersen sana nasıl çalıştığını öğretebilirim. Lan biliyoruz. Şimdi onu açmayı dene. Aman tanrım. Bilgisayar. <gasps> Oh my gosh. Lan bilgisayar bildiğin bu. Hayal silahını eğitim programını oynamak için simgeye tıkla, tamam. Okey. Oynanmışsın, eğlen ve keyfini çıkart. Bu neymiş? Senin fotoğraf albümün, tamam. Albüm topladığın fotoğrafları görebilir ve paylaşabilirsin. Odayı temizledikten sonra bu bir fotoğrafın var değil mi? Ona bir göz attım. Okey. Aman Allah'ım, çok uzun konuşuyor ya. <laughs> Çok uzun konuşuyorsun ya. Of. Amma uzattı ha. Neyse şuna bakalım neymiş bu. Fotoğrafımız var bir tane. Bu fotoğrafı paylaş. Paylaş mı? Paylaşabiliyoruz mu? İnternetten. Vay be. Vay be. Daha yok galiba ama. Hameno, hameno, doğru, bu ne? Unuttum ne olduğunu. Bu ne? Oo. Bunu oynayalım o zaman. Oyun oynamak ister misin? Bir fare parası tutacak. Ne? Fare parası 2. No, I don't want to play it o zaman. Fare parası niye harcıyoruz ki ya? Neyse bir tane denemelik oynayacağım. Start. Nasıl oynanıyor ki? Önüne ne? İstediğimiz yere vuramıyoruz.
Aynı anda şey yapmam gerekiyor büyük ihtimal. Bush. Aa. Oh my god. Oh my god. Oo. Vuş. Çok harika atıyorum şu anda gerçekten. Wow, 49 skor. <laughs> Ne kadar az. Oynamayı öğrendikçe büyük ihtimal şey yaparım. İptal de abicim. İnternet yok mu ya? Sponsor ol. Krediler gir. Sponsor ol mu? What? Öyle bir şey mi var? Staff ne? Oo, bu ne lan? Wow. Daigo'yu yönetmen takip etmek ister misin? Hayır. Ha, bunlar şey, yapımcılar mı? Wow. İptal. Şuna bakalım ne yapıyor bu? Böyle bir şey yapıyormuş. Takip etmek ister misin? Yaratıcı mı? What? Böyle birisi daha var. Bu büyük ihtimal çizimleri yapıyor. Aynen, grafik sanatçısı. Bu kimmiş? Müzik mi yapıyor? Müzik bestecisi. Aa, güzel lan. Böyle karakterleri koymuş olmaları çok hoş. Bilgisayardan sıkıldım. İnternetim bile yok. Seni iğrenç. <laughs> İkimiz de fareyiz ama gerçi. Gerçi ne yapabiliriz ki harbiden ha? Ben iş yapacağım, gidiyorum. <laughs> İstediğin zaman, istediğin odadan başlayabilirsin. Hangisi? Şu ikisi. Benim odamın tam sol tarafı. 20'lerinde bir genç adam. Hepsi de 20'lerinde galiba bunların. Bu şehre iş bulmak için gelmiş bir yabancı gibi duruyor, evet. Burada da hayal avına başla. Okey. Bir yakalayacak bizi ha. Vuş diye böyle kapacak bizi şimdi. Hadi balonu temizleyelim. Tamam. Amanın kiracı geldi. Aman Allah'ım kiracı. Sıkıntı yok. İyiyim. Fareden korktuğumdan değil. Tamam. Şimdi evde fare olup olmadığını kontrol edeyim. <laughs> Adamın tek düşündüğü şey bu değil mi? Oha. Oğlum dibinde şey var lan. What? Özlem çekiyor demek ha. Bunu hayalet mi yapıyor? Bu bizim işimizi kolaylaştırır demek ha. Oha lan. Fare mi? Odamdan dışarı çık. What? <laughs> What the fuck happened? Açmamız imkansız, evet. Fare parası, evet. Abi nasıl yapacağız? Bir dakika ya. Abi şuna bir şeyler vermeyelim bakayım. Tamam, defol. <laughs> Adam da hiç şaşırmadı ha. Aa fare, hadi dışarı çık. Gez orada ya.
Gene ne oldu? Hadi gidelim, hadi gidelim. Hadi. Hadi. <laughs> Adam hiç sallamadı ha. Hem şu haleti öldürebilir miyim? Yemek yapıyor mu? Sadece su kaynatıyor. Neden acaba? Oha, bu kadar hızlı mı kaynıyor? Neyse. 5 dakika sonra. Bu ne lan? Ramen yiyor kendisi şu anda. Bardakta noodle. Ha, noodle. Sağlıklı bir şeyler yesen iyi olur Bob. Hiç sağlıklı değilsin. Noodle yiyorsun. Sen şişman. Yani şişmanlarsın büyük ihtimal. Bu ülkenin yemekleri de bir türlü açamadım. Burası neresi oğlum? Noodle alt tarafı. Bahar sonradan eklesem bile noodle'ın tadı o kadar da kötü olmaz. What? Kardeşim. Umarım umurumda değil abi. Niye bunu kendi kendine söylüyor acaba? Yolu kapatıyor da biz ne yapacağız lan? Hani ne yapabiliriz ki biz? O fare gibi geziniyoruz. <laughs> Oh yeah. Ne oldu lan? Müzik çalıyor. Bu da adam yine gitar pratiği yapıyor. Biz niye orada kaldık? Onun işlediğini duymayı bir iple çekiyorum. Ne? Adamın gitarını seviyor mu? What? Gitar sesini seviyor galiba. Can I kill this fucking... <laughs> Tam dibindeyim ya. Duruma bakılırsa bir hayatın önünde noodle yerken konuştuğunu gitar çalışını dinliyor. Bu nasıl bir durum? What the fuck? Bu iyiydi. Evet. Sonunda. Kalk hayvan. <laughs> Biz sizden az yiyoruz ya. Çöpünü ataydın ak. Ne oluyor tam? Lan? Yukarı çıkabiliyoruz, aşağı inebiliyoruz. Hadi çıkalım o zaman. Buf, şunu aşağı atalım. <clears throat> Amına. <laughs> Bu nasıl? Bu bir kase erişte. Bütün çorba içmeyi bitirdi. Hayvan. Bırakılsın mı? Ne? Aa evet. Yes. Şimdi al onu. O bir şey düştü. Aman Allah'ım, neler oluyor? Müzik o kadar güçlü ki şeyi düşürdü o. <laughs> Müzik notaları görüyoruz tabii ki. Çöpe attı harbiden. İnsana bak. Nasıl insansın lan sen? Ben atlayan bu kez çaydanlığı düşürmek istiyorum. Bu su ısıtıcısı. İçinde sıcak su var. Değerse ölürüz herhalde. Evet. Ne kadar hala sıcak olabilir. Lan. Ne oluyor lan? Niye oradan atıyoruz? Allah'ına işine diye. <laughs> Evin içine sıçıyoruz şu anda biraz. Hayalet de dev gibi, bu ne lan böyle? Çok iğrenç gözüküyor. Dikkat etmemiştim hiç. Bravo, sonunda başardı, şimdi hayatı uzak. Uzakta evet. Lütfen onu. Peki gösteri zamanı. Adam için üzülmüyorum bu arada. O hayvan.
Öl bakayım sen. Bu ses neydi lan? This is good. But we are mouse. We are mice. Hadi kaçalım şimdi buradan. Görev tamamladığımız gibi acaba ne bileyim. Sırtım açtı. Bak. Belim kıtlıyor. Çocuk oyuncağı değil mi? Şimdi buraya geri dön. Adam bize yapboz yaptırıyor, bu ne böyle ya. Adamın yerken fotoğrafını çekmişiz bir de. Biz nasıl bir şeyiz lan böyle? Aa yeni. Aman Allah'ım yeni. Açalım hadi. Yeni fotoğrafımız var. Nyom nyom nyom. Paylaşabiliyoruz galiba harbiden de. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.